Kurulduğu 1993 yılından bugüne Başkent Üniversitesi, ülkemizin ihtiyaç duyduğu nitelikli, çağdaş bireyler yetiştirmeyi ve bilim dünyasında katkıda bulunmayı amaç edinmiştir. Tarihi, kurum kültürü ve gelenekleriyle Başkent Üniversitesi, eğitim, öğretim, bilimsel araştırma ve yayınları, topluma hizmet faaliyetleriyle geleceğe yön veren büyük bir eğitim kurumudur. Başkent Üniversitesi tarlalarından çiftliklerine, peynir, süt, yumurta üretiminden konfeksiyona, turizm hizmetlerinden basılı yayın, radyo ve televizyon kanalına, anaokulundan üniversiteye kadar eğitim zincirinin tüm halkalarında yer alarak ülkemizin toplumsal hayatına kök salmıştır. Eğitim, iletişim ve sağlık alanlarına özel bir önem veren Başkent Üniversitesi kurucusu Profesör Doktor Mehmet Haberal, bu alanlardaki çalışmalarıyla yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da saygı duyulan bir markadır.
Biz ülkemize gerçekten eserler katacak, kendine güvenen ve ülkemizin geleceğine katkı sağlayacak çok değerli insanlarımızı yetiştirmeye talibiz.
Türkiye'de ve Orta Doğu'da organ naklini başlatan Profesör Doktor Mehmet Haberal, topluma, ülkesine ve dünyaya hizmet odaklı anlayışıyla sağlık alanında birçok ilke imza atmıştır. Doktor Haberal, binlerce hastaya şifa dağıtarak, çıktığı yolda on binlerce gence eğitim olanağı sağlayarak yürümeye devam etmektedir.
1993 yılında kurulan Başkent Üniversitesi, tıp ve sağlık bilimleri, fen bilimleri, sosyal bilimler ve mühendislik alanlarında eğitim ve öğretim vermeye devam etmektedir.
Başkent Üniversitesi bugün 12 fakülte, 1 devlet konservatuarı, 7 meslek yüksekokulu, 1 yabancı diller yüksekokulu, 8 enstitü, 41 uygulama ve araştırma merkezi, 10 hastane, 30 sağlık merkezi ile genç kuşakların yetişmesine önderlik eden köklü bir eğitim kurumudur. 1864 öğretim elemanı, 17.000 öğrencisi, 56.000 mezunu ve 10.000'e yakın çalışanıyla Başkent Üniversitesi, ülkemizin aydınlık geleceğine katkılar sunan öncü kurumlardan biridir.
Başkent Üniversitesi 8 öğrenciye bir öğretim elemanıyla öğretim elemanı başına düşen öğrenci sayısı bakımından uluslararası ortalamaların üzerinde yer alarak etkin eğitim veren güçlü bir akademik yapıdır. 12.500 metrekare kapalı alanıyla Türkiye'nin en büyük ve en modern kütüphanelerinden birine sahip olan Başkent Üniversitesi, her geçen gün kitap ve süreli yayın sayısını artırarak hizmet vermektedir. Kuruluşundan itibaren eğitimde kaliteyi önceleyerek ilk ISO kalite belgesi alan Türkiye'ye bilim insanı, öğretmen, mühendis, doktor, sanatçı ve diğer meslek alanlarına donanımlı iş gücü yetiştiren Başkent Üniversitesi, ülkemizin çağdaş ve dinamik eğitim kurumlarından biridir. Başkent Üniversitesi'nde öğrenciler kuramsal derslerin yanı sıra uygulamalı derslerle ulusal ve uluslararası staj olanaklarıyla hem akademik dünyanın hem de iş dünyasının beklentilerini karşılayacak çok yönlü yetişmiş kişiler olarak profesyonel iş hayatına adım atarlar. Öğrenciler, Kanal B, Radyo Başkent, Alaf Konfeksiyon, Açkar Süt Ürünleri, Patalya Otelleri, Pertarım gibi yan kurum ve kuruluşlarda derslerde edindikleri teorik bilgileri uzmanların liderliğinde uygulamaya dönüştürerek becerilerini artırırlar. Girişimci bireyler yetiştirmeyi hedefleyen Başkent Üniversitesi, Ekin Ön Kuluçka Merkezi, Teknoloji Transfer Ofisi, Biyotek Teknoloji Geliştirme Merkezi gibi birimleriyle araştırmaları destekler. Başkent Üniversitesi'nin Bağlıca yerleşkesinde 3 bloktan oluşan ve 456 yatak kapasiteli öğrenci yurtlarında öğrencilere her türlü hizmet sunulmaktadır. Başkent Üniversitesi huzurlu kampüs ortamıyla öğrencilerin bütün gereksinimlerini karşılayacak bir donanıma sahiptir. Nitelikli sanatçılar yetiştirmeyi ve ülkemiz sanat yaşamına katkıda bulunmayı amaçlayan Başkent Üniversitesi, yaratıcılığın desteklendiği bir eğitimle sanat eğitimine özel bir önem verir. Spor alanında sahip olduğu altyapı ve spor etkinlikleriyle farklı olanaklar sunan Başkent Üniversitesi spor tesisleri, haftanın 7 günü öğrencilerin kullanımına açıktır. Başkent Üniversitesi tüm ihtiyaçlarını kendi bünyesinde karşılar. Üretken üniversite anlayışıyla Başkent Üniversitesi, üretim ve hizmetlerini aynı zamanda toplumun kullanımına ve yararına sunar.
Başkent Üniversitesi, Bağlıca Kampüsü'nde yer alan ülkemizin çalışan en büyük carport tipindeki güneş enerji santrali ile yerleşkesinin yıllık enerji ihtiyacını karşılayarak örnek bir sürdürülebilir yeşil kampüs olarak dünya sıralamalarında en üst sıralarda yer almaktadır. Kuruluşundan bugüne Başkent Üniversitesi, üniversite yönetimi, akademik kadrosu, idari personeli ve öğrencileriyle hafta 7 gün, gün 24 saat anlayışıyla çalışan ve başkentte olmayı bir yaşam biçimi olarak benimseyen insanların ortak eseridir. Bu anlayışın bir sonucu olarak Başkent Üniversitesi 2022 yılında Yükseköğretim Kalite Kurulu kararınca 5 yıl süreli tam akreditasyon almaya hak kazanmıştır. Öğrenciler, Başkent Üniversitesi'nin barış ve sevgi ortamında huzur dolu bir öğrencilik dönemini unutamayacakları anılarla kendilerini geliştirerek yaşarlar. Ülkemize ve dünyaya hizmet veren bir üniversite olmanın haklı gururunu ve sevincini yaşayan Başkent Üniversitesi, Türkiye'nin övünç duyacağı bir cumhuriyet kurumu olarak çağdaş eğitim yolunda ilerlemeye devam etme kararlılığındadır. Bilim, Başkent Üniversitesi'nde toplanır, Başkent Üniversitesi'nden yayılır.